Hı.
Ezberle.
Ezberledin anne, ezberledin.
Bazen unutuyorum.
Bak ne diyor Yücel anne, iyi ki geldin diyor bana.
Vallahi öyle. Vallahi öyle.
Evet.
Değil mi? Toparlıyorum her şeyi.
Evet.
Ya duydun değil mi Şelale?
Duydum.
Kıymetimi bil.
Biliyoruz işte.
Ona teşekkür ederim. Bugün patates kızartma var.
Afiyet olsun.
Yanına köfte. Bir de zeytinyağlımız var, yeter.
Köftemiz.
Denize.
Soda bir dakika.
Bu hava denize girin.
Var var. Gireceğiz. Yani şu sodayı Yücel aç bak.
Tamam, açıyorum.
Bak. Heh, yıkadım ben.
Tamam. Tamam.
Sen yine aç.
Çan Çan grubu büyüyor. Çan Çan grubu büyüdü. Büyük dedikodu var, haberiniz olsun Akçabük.
Yok yandı kaçtı.
Hepinizi çekiştiriyorlar. Hepinizi. Çekiştirmiyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Olanları söylüyorum.
Ha, o dedikoduya girmiyor mu? Girmiyor mu?
Gerçekler konuşuluyor.
Ya tamamen dedikodu, üçü de dedikodu yapıyor.
Evet vallahi.
Akçabük
Vay vay vay.
dedikodu var. <laughs> Yaktım çıranızı. Yandınız, yandınız.
Niye yanalım?
Dedikodu yapıyorsunuz.
İşte yapıyor.
Efendim anlamadım. Ne kim baş dedikoducu?
Koku, koku. Sen koku aldı diye iki kardeş Dilara diyor, Esra en iyilerini kaptı diyor.
Ben. Kim baş dedikoducu?
Sen
Pes. Ben hayatta dedikodusu.
pes. Yapmadım.
Dedikodusu olmuyor değil mi Nursel abla?
Olmuyor, gerçekten olmuyor. O da bir hayatın güzel bir
Buyurun Akçabük, duyun. Hepinizin kulakları çınlıyor. Burada büyük dedikodu yapıyorlar hanımlar.
Günaydın.
Bildiğiniz gibi değil.
Günaydın.
Duymuyor.
Şunu Ayten Hanım'a benzettim diyor.
Bak hemen dedikodu. Bak hemen.
Dedikodu değil ki benzettim diyorum ya.
Benzettim, benzettim.
Yok değil.
Anne ben hiç dedikodu yapmam, bir daha bana dedikoducu deme.
Al, al, al. <laughs>